Kamerada kayıtta mı lan? Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber, aslında bugün değil de yarın günlük bir vlog çekeceğim. Şimdi saat on bir kırk. Şimdi yatalım kalkalım. Öyle devam ediyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Sesim çok kötü. Niye kötü bilmiyorum. Yeni kalktım çünkü. Şimdi uyandım, yüzümü falan yıkayacağım. Sonra gideceğim, yatağımı toplayacağım. Burası niye bu kadar dağınık? Gençler, kameranın şarjı bitiyor. Şarj edip geri geleceğim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Çok güneş vuruyor farkındayım ama şimdi kamerayı, bataryasını, şarj aletini ve onun kutusunu bir tane çantaya koyacağım. Bel çantasına. O şekilde götüreceğim, yoksa kırılır kamera. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunun kutusuna şarj aletini, şarj kablosunu koyacağım hepsini. Ve koyalım. Bataryayı koyduk gençler şimdi. Evet arkadaşlar, kamera daha demin düşüyordu. Şimdi yavaşça bunu da koyuyoruz. Sakin bir şekilde. Ve çantamız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, havuza gideceğim için çantamı hazırlıyorum. Burada şortum var. Burada havlum var. Orada gözlüğüm var. Çantam da burada. Şimdi onu yerleştirelim. Evet arkadaşlar, kamera biraz yamuk olabilir. Tamam. Şimdi havluyu koyuyoruz. Şort ve gözlük.
Gençler şimdi gideceğim için giyeceğim şeyleri hazırladım. Bu paltolon çok hoşuma gidiyor. Buraları falan gayet güzel. Bunu giyeceğim, çorap giyeceğim. Bir de bu üstümdeki yakalı tişörtü giyerim büyük ihtimalle de. Şu ev kombini yani bu ne amına. Şimdi giyelim, hazırlanalım. Bam! Evet arkadaşlar, giydim. Mükemmel oldu bence. Bu aynanın şurası var ya, kıracağım bu tarafı. Şimdi burada belli olmuyor ama mükemmel. Herkes her şey hazır. Şimdi bu kolyeyle bu saat takacağım. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Gençler kombin hazır. Çantam, çantam, ayakkabı falan. Gözlüğümü evde unuttum. Her yer güneş koyayım. Oğlum bu ne sıcak lan. Bu ne sıcak amına koyayım. Mesela ben, bir ben kendim açımdan şöyle böyle tutmak isterim kamerayı. Ama Türk milleti olduğu için böyle tutmak zorundayım. Aşağıda bırak gibi gözüküyor amına. Böyle çıkmak zorunda mıyım ya? Hala yürüyorum. Gençler ben burada telefonu mesela böyle tutabilirim. En rahat şekil böyle. Böyle giderim mesela. Ama böyle tutmak zorundayım. Neden? Neden ben de bilmiyorum. Rahatsız hissediyorum. İnsanların yargılanması hoşuma gitmiyor. Neyse gideyim, konuşuruz. Gençler ışıkları hep, kapıyı hep kapalı bırakmışlar. Her yer buhar olmuş amına koyayım. Bu ne lan? Havuzdan çıktım şimdi. Saçlarımı kurutacağım. Parayı evde unutmuşuz.
Evet arkadaşlar, kamera düz mü lan? Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şimdi üstümü değiştireceğim. Ondan sonra yaparız bir şeyler be.